Hepinize merhaba arkadaşlar. Spectrum Phantom bekliyoruz. Gün otuz. Bakalım bugün mağazamızda neler varmış. Görünüm janti kelebek tarığı üç bin üç yüz elli V P. Daha önce de gelmişti. Yani, ee, alınır mı? Alınır. Yani üç bin üç yüz elli kelebek tarzı bir bıçağı verilir. Ki görünüm bu tarağı da bence bayağı iyi. Ama V P'm olmadığı için e, şu anda hani iki tane kelebeğim olduğu için R G X ve Champions kelebeğim var. Onun için almaya gerek, yani ihtiyaç duymuyorum. Ama eğer mağazanıza geldiyse gönül rahatlığıyla arabil-, alabilirsiniz. Güzel bir skin. Kar Diyarı Ares bin iki yüz yetmiş beş V P. Yani Ares'e ve böyle bir skin'e bu fiyat verilmez. Hoş duruyor ama verilmez bence. Daha güzel skinler var. Onlara verilebilir. Semavi Phantom kaçıncı gelişi gerçekten bilmiyorum. Verilir mi? Tartışılır. Ama ben böyle bir skin'e bin yedi yüz yetmiş beş V P vermezdim şahsen. Daha güzel skinler var dediğim gibi. Onlara verirdim. Ama tabi zevk meselesi. Tartışılmaz. Kohaku ve Matsuba Judge, e, bin iki yüz yetmiş beş V P. Bunlar set halinde daha ucuz denk geliyordu. Daha güzeldi. Bıçağı da bedavaydı. Daha yeni gitti. O da Champions'la birlikte gitti. Yani alınır mı? Tartışılır. Sanmam yani. Yeni set gelmiş. Zamanın ötesi seti. sekiz bin yedi yüz Valorant puanı. Ne varmış? Ee, Judge varmış. Phantom varmış. Vandal varmış. Tabii bıçak varmış. Şerif varmış ve kartlar, uğurluklar. Yani ben bir tek Şerif'i ile bıçağını beğendim. Gerisi bence çok da iyi değil. Yani daha güzel setler var. Onlar alınabilir mi? Alınabilir elbet. Bugün de olmadı. Artık başka bir zaman.